Yaklaşık yarım asırdır sürdürülen oluğa atma geleneği bu bayramda devam etti. Geleneğe göre bayram namazına gelmeyen köy sakinleri tespit edilerek evlerinden alınıyor ve içi buz gibi suyla dolu oluğa yatırılıyor. Bu bayramda da gelenek bozulmadı. Sabah saat sıfır altıda kılınan bayram namazına katılmayan Eren Özpolat köydeki gençler tarafından fark edildi. Namazın ardından Özpolat'ın evine giden köy halkı gencin hala uyuduğunu öğrendi.
Bir sabah hadi adam hasta mı bir bakalım hele bir.
Kapıya gelsin bakayım sen.
Eve giren gençler Eren Özpolat'ı yatağından kaldırarak buz gibi suyla dolu oluğa yatırdı. Köyde gelenek haline gelen bu eğlenceli uygulama bayram sabahına neşe de kattı.
Ya ne oldu? Geliyor mu?
Alın abi bunu. Alın abi. Alın.
La gelin lan.
Bu arkadaş uyuyakalmış, uyuyakalmış. Uyuyakalmış. Uyuyakalmış da bu hasta falan değilmiş ha.
Ben
Kendi, kendimi gireceğimiş yoksa bir sorun hele bir.
Şöyle dönün la.
Heh.
Bir de dörtlü girdik. Orada geçiyor. Yavaş.
Açın.
Yavaş yavaş yavaş.
Açın.
Dur lan.
Açın açın açın.
Oğlum biraz.
Az daha ileri, az daha ileri. Yavaş yavaş.
Koy ver yavaşça.
Bırak bırak koy ver.
Allah.
Yapalım.
Hiç röportaj yapma abi.
Namaza mı gelmedin? Neden attılar seni?
Kafam dalgın abi sen. Kaç bayram boş verdin de bu bayramı taktın kafaya.
Yarım asırdır geleneğin devam ettiğini belirten köy muhtarı Hakkı Yiğit şunları söyledi.
Ee, son iki bayramdır öyle kalabalık oluyor ki cami artık dışarıdan gelen yabancı misafirler de ama camiye gelmeye başladı. Ee,
Daha önceden çok da olmuyordu değil mi?
Ya adam ister geliyordu ister gelmiyordu. Ama son iki bayramdır o en sonki şeyden sonra dışarıdan gelen yabancılar da geliyor camiye artık.
Oluğa atmanın faydası oldu mu?
Oluğa atmanın faydası olmaz oğlum, işte camiyi kendinizde gördüğünüz gibi full çakmaya <laughs> başladı cami. Her bayram aynısı oluyor.
Bu gidişe cami de almayacak.
Cami de almayacak bu gidişe yani. Sağ olsun gençler takip ediyor.
Evet.
Kimin gelip kimin gelmediğini. E bu bayram zaten senede iki sefer oluyor. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı.
Evet.
E diğer vakitlere gelmiyorsun, en azından kalk bayram namazına gel.
Evet.
Gelemiyorsan da illaki bir mazeretin vardır demektir. E biz de bu kapsamda bir ziyaret ediyoruz. İşte arkadaş bir tane örneği e, Zaten e, vatandaş kendisi de şikayet ediyor. Evde benim şey var diyor, gidin alın diyor. İşte bu sabah e, gene bir tane çıktı.
Bunu nasıl tespit ettiniz muhtarım?
Ya işte babasını sorduk, babası da yoktu camide. O işte olduğunu öğrendik. İşte kendinin de o da bazen vardiyeli çalışıyor. Evde olduğunu görünce sabahleyin uykuyu açtı şeyde, çeşmede.